Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte labubu çalma oyunu oynuyoruz. Hadi başlayalım o zaman.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacakmışız? Labubu mu kaçıracağız Ezgi?
Hmm. Labubu labubu.
Ha?
Evet. Bir şeyleri çalamıyoruz maalesef.
E, aa, ne oluyor? Ça- çalamadık ki.
No. Çalamazsın bu oyunda. Anne.
Oo,
Anne hareket etsene.
ediyorum.
E, anne bir gelsene, ben sana şey yapacağım. Hmm. Şimdi bir şöyle kapana sıkıştırayım.
Bu ne ya? Bir tanesi vurup duruyor. Ben onlara vurabiliyor muyum?
Hayır. Anne bir der gel. <laughs>
Ya sen mi vuruyorsun?
Evet. Benim tokatlarım var böyle. Anne senin evin neresi? Benim evim burası. Benim, benim evimde bir tane var. Anne. Anne ne yapıyorsun anne?
Hı.
Anne. Ne yapıyorsun? Anne. Hadi gezinsene, bir şeyleri alsana. Anne.
Çaldım. Kaç üstüne gerek yok diyor.
Şöyle şey yapayım.
Bak kaçırdım şu an ben.
Tamam da önünü göremiyorsun. Bir şey yapayım.
Evet göremiyorum nasıl.
Şöyle yap. Bir de şöyle yap anne. Şöyle gibi yap, kendi yürüyor. Şimdi nasıl yapmak istiyorsan yap. Tamam. Ee, şimdi ben de şu çok tatlı bir labubu almak istiyorum. Hayır, almayacağım ya da.
Aa, kaçırdım. Ben bir tane kaçırdım. Yuppi. Ezgi ben bir tane kaçırdım sen.
Anne. Ben hiç kaçırmadım ki.
Niye?
Ne bileyim, şunu kaçırmak istiyorum, çok hızlı. Ben hiç aldım, hadi kaçırıyorum.
Bak ben bir tanesini koydum oraya kaçırdım.
Bakayım. Anne ben alabilir miyim? Ama alamıyorum ki.
Aa geliyor bir tane.
Aa siz.
Resmen çarptım sen.
Anne çabuk al. Ben sana bir şey yapmıyorum. Hemen al onu. Yoksa ben mi alayım? Hadi hemen al anne, yürü hemen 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 hemen.
Geldim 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 geldim.
Tamam. Şimdi ben de şunu, şu lileyi çok beğeniyorum. Şunu, şunu da beğeniyorum. Şunu da beğeniyorum. Beyaz mı nedir işte. Hı. Hı. Anne oha, iki tane almışsın. Benim elimde hiçbir şey yok ki daha.
Hmm. Ne aldım?
Anne.
Ah! <laughs> Yalnız
Kedi. Ya gidecek.
tarafa gideyim bari. Evet geldim.
Ee,
Pembeyi alacağım arkadaşlar ama gitti. Pembe gitti.
gitti. Diğer pembeci.
Gel bakalım.
Ay şuradan bir.
Kaç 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 kaç.
Oha. Ya. Gıcık.
Yuppi, bir tane daha kaçırdım. Üç tane labubu kaçırdım.
Ee, bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Ne yapayım? Ne yapayım? Yer var mı?
Bir tane daha geliyorum ve koş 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 koş.
Bunlar ne?
Koş, koş, koş. Dördüncüyü de kaçırdım.
Ee, <laughs> dördüncü nasıl ya? Benim elimde hiçbir şey yok. Seni var ya anne ben.
Üç, dördüncüyü kaçırdım. Şimdi beşe almaya gidiyorum arkadaşlar. Sen hiç kaçıramadın mı Ezgi?
Hayır ki.
Neden? Niye kaçıramadın?
<laughs> Ne? Oha. Anne şunu ben almak istiyordum. Şunu da. Ya. Ben şu sarı olanı alacağım.
Beş tane labubum oldu arkadaşlar.
Benim de bir tane labubum oldu. En kötü.
Ben bir kırmızıyı almak istiyorum.
Hmm.
Kaç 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 kaç. Aa, Ezgi sen mi vurdun?
Evet. <laughs>
Neden vurdun? Aa, benim elimdekini çaldı benden.
Ben ne bileyim. Hadi gel gel al. Hadi al al.
Hayır istemem. Aldım aldım ben. Götür.
Tamam.
Bir daha böyle şeyler yapma tabii.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu? Bunları parayla kazanabiliyorsun. Benim param zaten. Kim?
Aldım.
Ne? Ya. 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 Aa bak ben de bunu aldım.
Arkadaşlar altı tane labubu kazandım.
Ben polis ve labubuyu alacaktım ama peşime düştü.
Oo, <laughs> arkamdalar. Evet.
Anne onları şey al. Anne onu da ben alacağım.
Allah geliyor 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 geliyor. Al hangisi istiyorsan.
Ya ama peşim.
Ben mavi alacağım, mavi çal. Aç arka.
Gezi.
Yedim, tekmeyi yedim.
Lütfen şu kaybolmasın. Hayır.
Yeşil alıyorum. Aldım.
Aa,
Yeşil aldım bu sefer.
Evet. Allah geliyor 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 geliyor. <laughs> Ya almıştım ama çok az kalmıştı ya.
Aa, ben, sen mi alacaksın? Çok özür dilerim.
Hayır hayır. Hayır. Of. Nasıl vuruyorsunuz öyle yahu?
Benimki çok tatlı.
Çok iyi vuruyorlar yalnız, böyle bam güm girişiyorlar. Ben pembeyi, aa siyah alacağım. Siyah ya da pembeyi almış. Allah!
Ya
Kaç Fatma, kaç Fatma.
yürü.
Aramadım.
Yürü. Aa,
Allah.
şu pembe olanı alacağım.
Ya nasıl uyanıyorsunuz ya? Hayret bir şey.
Hayır.
Evet. Tabii.
Hı?
Kaçırmak.
Ya. Ben şunu kaçırmak istiyorum. Tamam. Ama şunu kaç. He, ne oldu? Keşke çalabilseydik. Hı? Şimdi ben bunları aldım. Yok. Bunları koy. Buna basacağım. Aşırı para. Anne ne yapıyorsun anne? Ya.
Ya Ezgi sen mi yapıyorsun bunu?
Bak ben anneme şey diye vurdum. Sen vuramazsın anneme. Yet.
Bana vuran. Gelsin.
Sadece ben anneme vurabilirim. Sen vuramazsın. Hiç kimse anneme vuramaz. Sadece ben vurabilirim. Anladın mı beni? Git hadi yallah. Yallah git. Yallah. Anişkom.
Canım.
Anişkom bunları bence almalısın çünkü yerin kalmadı.
E, ne yapacağım?
Şöyle al. Aa!
Pardon anne, yanlışlıkla oldu. Aa.
Ee, nasıl olacak şimdi? Bunları koyacağım.
Uyan labubu. Şu pembe olanı alacağım. Aldım. Anneciğim ne yapıyorsun?
Elimde bir tane siyah vardı. Biri onu aldı.
Yo almadı ki, yerin kalmadı. Anne şunları alsana.
Peki yerim kalmadı. Ne yapacağım ben şimdi?
Ya şu eve git.
Hangi eve?
Şuraya gel işte, şuraya gel.
Hı?
Şuraya gel. Şöyle bak, şuraya bas. Şuraya. Hayır, yok. Şuraya bas, evet. Bak ya.
Ama onu geri aldın olmaz.
Bir daha şey yap bakayım. Hmm. Ben bir daha polis aldım. Anne ben sana göstereyim mi? Bir gel bir daha. Neredesin? Bana vurma. Bana vurma sakın. Buraya yaklaştım. Ya en üsttekine basacaksın. Biz şuraya bastık. Bak. Bak. Paran arttı. Oraya en üsttekine basarsan hepsini alıyorsun ve paran artıyor. Yaptın mı? Tamam. Hadi ben gidiyorum o zaman. Bye bye. Bye bye. Hmm. Hayır, şunu çok istiyorum. Aa, İnanamıyorum gerçekten. Lütfen şuradakini Ya.
Hepsini sattım. Ben tekrar kaçırmaya gidiyorum. Ezgi. Bu ne? Oo, bu çok değişik.
Hayır.
Kaç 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 kaç.
Anne. Ya.
Onu alacağım ama alacağım onu. Gidin gidin. Sen mi alacaksın onu al?
Hayır sen al sen al.
Hayır hayır al al.
Ben şuradaki peri şeyi alacağım.
Ya of. <laughs> Ezgi. Aldım.
Ne?
Bu çok farklı bir şey yalnız. Farklı bir şefmiş. Şef labubuyu aldım, kaçırdım arkadaşlar. Aa, yeşili de kaçırdım.
Hayır.
Vallahi ben bunda çok iyiyim yani Ezgi.
Hmm. Hadi şu peri şeyi al.
Ya.
Şu kızı çok sinir oluyorum.
Şunu alayım mı?
Evet al onu onu.
Hii, dur.
Anne hadi.
Dur onlar
Şu kızı çok sinir oldum. Ben almasam da olur.
Ya. Aa, ama ya.
Ya.
Kim bu aptal şey vuruyor?
Kim vurdu?
Ah.
Ay anne sen al. O kızı vuracaktım. O kız almasın. Ay. Çabuk al. Anne.
Ağzına tükürürüm kim vuruyorsa ama. Gel lan buraya. Gel. Kafanı gözünü dala dağıtırım seni.
Ay. Hayır.
Almış onu ya.
Ne oldu?
Aldın mı?
Ben aldım, ne oldu? He? Ben aldım, ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu?
Üzüldün mü yoksa? Ha? Ne oldu? Ben aldım, ben aldım, ben. Ne oldu? He? Ne oldu? Kaçın beni. Ne oldu? Git ya. Allah Allah, bir şeyler yazıp duruyorsun. Git. Allah Allah. Oyundan çıkacaksan çık ya, bir git. Yeter ya. Allah Allah, bir yerde dolaşıp duruyorsun. Şu moru alacağım.
Kırmızı, kırmızı da değil.
Ay. Kırmızı da değişik. Evet. Hiçbiri alamadı o perilin şeyi.
Hmm, hepsini
Peri şeyi. Abi sen nesin böyle yuh. Bunu nereden aldın bunu? O. Yani gerçekten. Sen dolaşıp duruyorsun burada. Niye? Git. Ben de yeşil, aa, yeşil almadan. Tamam. Buradayım anne. Anne ben de, ben de doldurmaya başladım alanımı.
Bravo sana. Ben doldurdum orayı.
Oo.
Sattım. Şimdi tekrar ikinciyi dolduruyorum.
Tamam. İyi anne. İyi gidiyorsun, iyi gidiyorsun. İyi gidiyor. Dışarı çıkmış gibi labubu. Anne buraya is gel, ister misin gel, gel, gelmek? Bunu almak ister misin? Ben mi alayım?
Al sen.
Tatlı bir şey ya. Şuna bakar mısın? Çok tatlı.
Hmm, tipi çok şekermiş.
Evet, çok tatlı bir şey. Evet. Bu niye benim alanıma geliyor? Sen niye bana... Git. Allah Allah. Tamam ya. Ben de şu siyah alacağım. Anne ne yapıyorsun anne?
<laughs>
Anne. Çok merak ettim.
Allah, uyandılar.
Hmm.
Ah, almıştım ya.
Ne almıştın?
Aa, şefi almıştım.
Çöpü ben alacağım onu.
Hmm.
Aa, geliyor geliyor. Kaçtı.
Evet, o zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like.
Hoşça kalın.